Söz Milletin programı başlıyor. Bu bölümde vatandaşlarımıza deprem sonrası psikoloji nasıl hissediyorsunuz? Bir etki bıraktı mı sizde? Psikolojik anlamda ne durumdasınız? Gibi sorular yönelteceğiz. Bakalım nasıl cevaplar alacağız? Bu konu oldukça ağır bir konu. Yaşadığımız sınav çok büyük bir sınav. Tabii e, bunun psikolojik etkisi de oldukça büyük olacaktır. Bakalım ne tür cevaplar alacağız. Gündemimiz deprem. Psikolojik olarak etkilendik. Süreçte devam ediyor. Halkı yani sizi nasıl etkiledi?
Hepimizi çok kötü etkiledi. Çünkü benim en samimi arkadaşım bir geceliğine yatılığa gitmişti.
Nereye?
O gün vefat etti. Hatay'a, yok Kahramanmaraş'a. Onun dışında da şu var, deprem oldu, bitti ama sokakta kalan, parasız kalan o insanlar, annesiz babasız kalan o insanlar beni gerçekten çok huzursuz ediyor. Ben yaşlıyım, yetmiş dört yaşındayım. Eğer yaşım olsaydı bir tane evlat alırdım bakmak için. Ama yani ben onu okutacak kadar zamanım var mı bilemiyorum. Ama insanlar, Türkiye bir defa daha kendini ispat etti. Herkes oradaydı. Hepsine çok teşekkür ederim. Ne mutlu Türk'üm diyene. Biz aileyiz, biz birlikteyiz, biz el eleyiz. Teşekkür ederim yavrum. Sağ ol.
Vallahi yavaş yavaş atlatmaya çalışıyoruz. Adıyaman'dan geliyorum ben.
Öyle mi? Depremzede misiniz?
Evet.
Var mı bir kaybınız?
Ee, birinci derecede sadece bir yengemi kaybettik.
Başınız sağ olsun.
İkinci derecede şeylerimiz var. Böyle.
Ya çok büyük bir çok büyük bir afet. İşte asrın afeti olarak ifade ediliyor.
Yani görülmemiş bir afet. Yani bir gün içerisinde iki tane deprem olur mu?
Yani
Oldu işte.
dün akşam da yine iki, iki, iki tane oldu üst üste yine.
Ya öyle olmuş. Yok yani siz ilkine bakacaksınız abi. İlki yani yedi nokta sekiz, yedi nokta dokuz şey diyorlar ama bu sekizden fazlaydı.
Vallahi Allah yardımcınız olsun. Bugün işte milletçe inşallah atlatacağız. Yani de, sadece depremzedeler değil. Bölgede olmayan insanlar da çok ciddi etkilendi bundan.
Çok çok.
Zihni olarak, psikolojik anlamda. E, bugün bu soruyu soralım dedik. İnşallah iyi olacağız diyelim.
Teşekkür ederim.
İnsanlar zor durumdalar. Hiçbir şeye ulaşamıyorlar. Onun için de çok zor yani.
O yüzden diyorsunuz bu etkilenmemek elde değil.
Mümkün mü yani?
Mümkün değil.
O, bugün onlar başına geldi, yarın bizim başımıza gelir.
Tabii tabii tabii.
Onun için de çok zor yani. Allah herkese kolaylık versin.
Var mı eklemek istediğiniz efendim?
Yok sağ ol.
Büyük bir deprem yaşadık çünkü.
Çok büyük tabii. Yani oldukça büyük bir deprem. Ama tabii deprem öncesindeki yapmış olduğumuz eksiklikler var. Onların neticesinde bu büyüdü böyle.
Berbat bir vaziyetteyiz. Atlatmamız çok güç olacak.
Çok güç olacak.
Çabalıyoruz. Ya Ankara'da belki biraz rahatlık var ama aklımız fikrimiz öbür tarafta. Hiçbir zaman rahat olacağımızı tahmin etmiyorum. Bu oldukça da uzun sürecek tahmin ediyorum.
Var mı o bölgede bir tanıdığınız ya da akrabanız?
Adana, Mersin, Gaziantep'te akrabalarım var. Evleri perişan durumda ama hayatları yerinde. Sevindirici bir şey bu bizim için.
En azından.
En azından.
Nasıl yani, nasıl atlatacağız? Bu bilim adamları, psikologlar, herkes bir şey söylüyor ama yani tabii insan baş, başa kendince, kendi kendine kalınca insan kendini daha iyi dinliyor. Yani siz ne yapıyorsunuz?
Televizyonda pek seyretmemeye gayret ediyorum. Bakmamaya. Akşam haberleriyle sadece izlemeye çalışıyorum ama aklımız yine oradaki haberlerde. Akrabalarım iyi olduğunu duyunca bir nebze iyi oluyorum ama diğer insanları düşününce perişanım.
Diğer insanlar perişan oluyor. Hakikaten öyle.
Evet.
Nasıl etkilendiniz?
Valla az önce gardan indik biz de, Ankara'ya yeni geldik. Deprem bölgesinden gelmedik.
Nereden geldiniz?
Eskişehir'den geldik dolaşmaya. Bir abimiz vardı. Buraya gelmiş yani deprem bölgesinde.
Evet.
Yani psikolojimiz çok kötü oldu. Sosyal medyada insanların sesini duyurmaktan. Yani bizi bile etkiledi yani hiç depremi hissetmememize rağmen.
Etkilemez olur mu? Yani çok büyük bir deprem. E onlarca, e, binlerce kişi kaybımız var. Hal böyle olunca bu acıyı da bir taraftan hissetmek de önemli.
Evet.
Yani bir taraftan da hayat devam ediyor. Yani o ikisini dengelemek lazım diye düşünüyorum.
Ya kesinlikle inanılmaz yardımlar gönderdik Eskişehir çapında da. Yani tüm Türkiye'den yardımlar gitti. Hala yardımlarda organizasyon problemleri var. Kaçıncı günü oldu depremin? İkinci bir daha deprem yaşadık.
İki hafta bitti bitti.
İki hafta bitti. Yeni bir deprem daha yaşadık.
Yeni bir deprem daha yaşadık, evet.
Ha, bunun da altından kalkamadık yani. Hala çadır isteyen orada belediye başkanları var. Üzülüyorum yani.
Ben şu anda etkilenmedim depremden dolayı da. Ee, oradaki vatandaşların durumunu gördükçe sonuçları, memleket ekonomisi, yardımlar, şundan da üzülüyor tabii.
Psikolojik olarak. İnsan üzülüyor.
Ya kendi şöyle söyleyeyim, bir tabut görsen üzülürsün.
Nasıl? Elbette.
Benim durumum o yani. Ben Ankara'dayım. Deprem tehlikesi yok ama insanları gördükçe mutlu olamazsın.
Ya öyle de demeyeceğiniz, Tuz Gölü'nün altında fay var yani. Öyle bilinir, öyle denir.
Ya şimdi
Çok yakındır o bölge.
<laughs> kıpırdamıyor mu?
Allah korusun orada orada kıpırdamıyor diyorsunuz ama yani Maraş'ta olan ikinci deprem Ankara'yı salladı biliyorsunuz. Allah korusun, o yüzden yok demeyeceğiz yani.
O, ha, o zaman ha, o ayrı, o ayrı.
altı yüz yedi yüz kilometre mesafe var, yine sallandık.
O ayrı. Şimdi şöyle. Hani bir şey var. Öncelik neredeyse ona göre bakıyorsun. Sonuçta sen de Ankara'da oturuyorsun. Bu de, ev depreme dayanıklı mı kardeşim? Ona kadar gider bu iş. Zaten o senin dediğini de düşünmeye kalksak herhalde kafayı yeriz.
Yani e, aklı selim düşüneceğiz yine. Ama yani üzülürken kendi yaşantımızı ve kendi ailemizi de korumak zorundayız. Yani tamamen fişi çekmemek lazım. Çünkü hayat devam ediyor.
Yok canım. O, o iki, iki daha dört yani. Ne üç günden fazla yaz yok.
Onu düşünmek zorundasın yani. Hayat devam ediyor. Ha burada aklı selimle, sakin olarak o hayatın içerisinden çıkabilmek önemli.
Yine üzüleceğiz ama yani.
Fayda yaşamak, fayda yaşamak bizim kaderimiz.
Evet.
Tedbir kuldan, takdir Allah'tan.
Tabii tabii. Teşekkür ederim.
Bu iki, iki daha dört.
Teşekkürler, sağ olun.
Geceler uyanıyor çocuklar, baba deprem oluyor, baba deprem oluyor.
Öyle bir, öyle bir korku var.
Yani biri on dört yaşında, biri dokuz yaşında.
Allah yardımcınız olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Binlerce insanın ölümüne ne diyebilirsin ki abi ben? İnsan acı içerisinde. Başka bir şey değil.
Bu, bu, bu konuyla alakalı görüşüm şu: insanları sayılaştırmaktan çok insanlaştırmalıyız diyorum. Çünkü bu bir sayı, bir rakam yani bahsettiğimiz bunun bir de acı çarpanı var, yakın çarpanı var.
İnsan, bakın bunu bunu size söyleyeyim. Ee, ülkenin geneli yenilenmesi lazım.
Ha, ne açıdan?
Depreme dayanıklı yerleşim yerlerinin, yapılarının olması lazım.
Yapılar. Çok haklısın.
Ve aynı zamanda e, bunu köylerden başlayarak, şehirlerde insanları çekerek değil. Şu an on bin tane köy ve fabrika yapılsa etrafa, insanlar büyük şehirlere gelip böyle e, rezil olmazlar, perişan olmazlar. Şimdi milyon, bu deprem İstanbul'da olsaydı ne olacaktı?
Ya ben düşünemiyorum yani.
Milyonlarca insan, milyonlarca insan ölürdü. Allah korusun. Anlatabildim mi?
Ya hala şöyle bir şey var. İnsanlar belediyeden, işte çalış Çevre Bakanlığı'ndan yetkililer geliyor, evi inceledikten sonra çürük raporu veriliyor ve hala insanlar o binada oturmaya devam ediyor.
Şimdi, şimdi sorun sistem temeli bozuk bu sistemin. Anlatabildim mi? yüz yıldır. Şimdi sorunu geliyorlar, e, Tayyip Erdoğan'dan görüyorlar. Ya bir tek sorun o değil ki abi. Adam elinden geleni yapıyor. Bunu söyleyeyim. Hani ben e, koyu bir AK Partici değilim ama Erdoğan'ı seviyorum. Allah için ülkede hizmet ediyor. Ve yaptığı hizmet, misal bu deprem bölgesinde yaptığı hizmetin haddi hesabı yok şu an. Şimdi bunun üzerine, yani bu deprem süreci içerisinde siyasilerin depremi kullanarak siyasi konuşmaları mide bulandırıcı. Yani bu kadar alçaklık olmaz. Anlatabildim mi? Yani muhalefet olsun şey olsun, bunlar hepsi aynı. Şimdi deprem bölgesine Allah yardım etsin hemşerim. Acıdır. Gitmek istedim. Yani e, keşke imkanım olaydı, milyarlarca dolar ya tonlarca altın yardım etseydim, yoktur. İnşallah Rabbim nasip eder. Ülkemi
Gücümüz nispetinde canım, yani o iyi hayır dediğimiz şey güç, insanın gücü nispetinde olur yani.
hemşerim, hemşerim, hemşerim dokuz on şiddetine dayanıklı binalar yapmamız lazım. Yerleşim yerleri yapmamız lazım. üç katlı binalar yapmamız lazım. Yani birlik olmamız lazım. Halkın ve devletin barışması lazım. Halkın ve devletin bir arada böyle güçlü bir şekilde, planlı projeli bir şekilde yapması lazım. Ve devlet sistemi Her esnaftan haberdar olması lazım. Tabii değil mi? Herkes istediği fiyatı veriyor, istediği şeyi veriyor. Böyle bir şey olur mu ya? Yani nefisler azmış kardeşim. Nefislerin çökertilmesi lazım. Nefislerin azgınlığından dolayı bu hal başımıza gelmiştir.
En çok da üzüldüğüm kurunun e, yanında yaşın da yanması yani. Suçsuz günahsızların da.
Abim bir şey size söyleyeyim. Bakın bunu size söyleyeyim. İkinci bir versiyonu var bu ölümün. Anlatabiliyor muyum abim? Yaş cennetliktir. Kuru cehennemliktir. Hepimiz öleceğiz. Hepimiz ölümü tadacağız. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdu ve Resulullah. Rabbil Alemin bize en son nefesimizde bu kelime-i şehadeti konuşup söylemeyi nasip eylesin. Şimdi ölüm Rabbil Alemin milyarın ölümünü alır bir seferde. Tabii değil mi? Bu bir sınav. Ya bu sınavdan bir ders alıp anlatabildim mi? Yeni yerleşim yerlerinin oluşması lazım. Köyler yapılması lazım. Şehirler boşaltılması lazım. İlçeler tekrar dizayn edilmesi lazım. Şehirler dizayn edilmesi lazım. Anlatabildim mi? Bunu nasıl devlete, halk devlete destek verecek. Devlet de halka destek verecek. Zenginler kendine fedakarlık yapacak, yaparak oluşacak bu sistem. Anlatabildim mi? Yani devlet ve halkın iç içe girerek sağlam bir düzen nasıl oluşturabiliriz? Anlatabildim mi? Yaşayabileceğimiz bir ülke nasıl yapabiliriz? Değer ve düşüncelerimizi yaşayabileceğimiz bir ülke nasıl oluşturabiliriz? Bunlar oluştuğu zaman bir sorun yok.
Büyük bir deprem yaşadık. Büyük bir afet. Bunun psikolojik etkisi çok da büyük. Ee, nasıl etkilendin? Nasıl üstesinden geliyorsun ya da üstesinden gelebiliyor musun?
Ankara'da yaşadığım için çok şey hissetmedim yani psikoloji olarak. Bu kadar yani.
Peki, teşekkür ederim. Psikolojiyi konuşuyoruz. Nasıl etkilendiniz mi depremden psikolojik anlamda?
Valla Ankara'daki insanlar deprem yaşamadılar. Ama vicdanı olan herkes depremden etkilenir haliyle.
Yani.
Ee, yani öteki, hep öteki bizde ne hikmetse insanlar hep bir başkası. Şehrin insanı boş vermiş gibi görünüyor. Ama e, şöyle bir güzellik oldu. E, herkesin birlikte koşturduğunu, birlikte yaraları sarmaya gayret ettiğini, herkesin elinden geldiği kadar e, güzel şeyler yapmaya gayret ettiğini gördük. Bir kısmı bunu baltalamaya kalksa da, bir kısmı bunu yanlış göstermeye kalksa da, e, bizim özümüzde olan şey e, kardeşini önce düşünmektir. Hakikaten burada da öyle, bu tarafın insanı, e, oradaki insanı kendi kendinden önce her şeyini paylaştı ve gönderdi. Bu anlamda güzel. Ama psikoloji buradaki insanların şeyini bozdu mu?
E, psikolojisini bozdu mu? Çok bozduğunu göremiyorum buradaki insanların. E, yani bölge insanı hakikaten zorlandı. Oradan gelen arkadaşlara görüştüğümüz kadar onlara e, gerek hastanelerde, gerek onlara ev tutarken, gerek onların ihtiyaçlarını görürken o bölgenin insanının durumunu görünce biz üzülüyoruz. Çünkü aynı şeyi kendimizi oraya koyduğumuz zaman biz üzülüyoruz ama şehrin, büyük şehrin insanları hala günlük gündeminde sanki ölen başkasıymış gibi davrananlar bizi üzüyor işin doğrusu.
Teşekkür ederim.
Biz e, insanlığımızdan utandık artık. Televizyonun karşısına geçemiyoruz, televizyon açamıyoruz. Evimizin sıcaklığından ve içtiğimiz çorbadan utanıyoruz. Ve e, bir daha aynı insan olabileceğimizi düşünmüyorum. Geçmişteki ben ve depremden önce ve depremden sonra değiştik yani.
Bir Söz Milletin programının daha sonuna geldik. Vatandaşlarımıza deprem psikolojisi ve depremden sonraki psikolojiniz nedir diye sorduk. Tabii ki cevaplar e, beklediğimiz türden oldu. Yani herkes bu konuda ciddi derecede etkilendiğini ifade ediyor. Efendim başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.